Geleceğin Yıldızlarına hoş geldiniz. Bugün Afyonkarahisar Merkez ve Sandıklı bölgesindeki topraksız sera domates denemelerindeyiz. Son yıllarda domateste önemli bir sorun haline gelmiş olan domates kahverengi buruşukluk meyve virüsü, yani kısa koduyla TOBREF virüsüne karşı ayrıyeten sarı yaprak kıvırcıklık virüsü, spotted virüsü, kürlemeye karşı orta dayanım, Fusarium radici'ye tam dayanımlı yeni domates çeşidimiz Guardiosa'dan bahsetmek istiyoruz. Ülkemizde topraksız tarım her geçen gün gelişerek büyüyor ve bu üretimin büyük bir bölümünü salkım domates üretimi oluşturuyor. Ülke geneline dağılmış durumda olan topraksız tarım üretimi yazlık ve kışlık olmak üzere iki ana sezonda yapılmaktadır. Yazlık üretim ülkemizin iç kesimleri ve jeotermal bölgelerinde yoğunlaşırken kışlık üretim daha çok Ege ve Akdeniz sahil bantlarında yapılmaktadır. Büyük oranda ihracat hedefi olan bu pazarların bizlerden beklentisi ortalama 700 gram ve üzeri ağırlıklarda düzgün bir omurga yapısına sahip parlak, koyu kırmızı ve lezzetli salkımlardır. Günümüzde üreticilerimiz sezon boyunca sağlıklı bir bitkiyle düzenli aralıkta hasatlar yaparak maksimum pazarlanabilir bir verim elde etmeyi hedeflemektedirler. Guardiosa tam bu noktada pazarın ihtiyaçlarını karşılayarak hem kışlık sezon hem de yazlık sezon üretimindeki güçlü bitki yapısı ve dayanım setiyle üreticilerimize sezon boyunca avantaj sağlamaktadır. Üretim tarafında kaliteli ve iri salkım yapısıyla ön plana çıkarken Full Red konseptindeki parlak ve koyu kırmızı meyve iç ve dış rengi sayesinde tüketicileri de lezzetiyle cezbetmektedir. Saydığımız tüm bu özellikler doğrultusunda Guardiosa'nın önümüzdeki sezonlarda bugünden geleceğin yıldızı olacağına inanıyoruz. Sizler de Guardiosa hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakabilir, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.